İlk önce ben döndüreceğim. Harika, bir sürü farklı dondurma. Bu sadece hayal edebildiğiniz bir şey. Kate, şimdi döndürme sırası sende. Başım dönüyor galiba. Orada ne düştü? Hayır. Benim suçum neydi? Biberler çok acılar ama. Lezzetli bir pastayı bile tadamayacağım.
Awesome!
Evet, biberli kekin gittikçe daha tehlikeli görünüyor. Ama dondurma pastayı sadece süsleyecek. Çünkü parlak, güzel ve çok lezzetli.
Awesome!
Pastayı nasıl daha da güzelleştireceğimi biliyorum. En tepeye bir kek inşa edeceğim. Dondurmam tam da kovada. Ayrıca pastayı daha da yükseltmek harika olur. Örneğin dondurma toplarının yardımıyla.
Awesome!
Vay be, ne kadar uzun. Ne kadar lezzetli olduğunu henüz bilmiyorsun. Şimdi bir parça deneyeceğim ve her şeyi ayrıntılı olarak anlatacağım. Bu harika. Düşündüğüm gibi çok lezzetli. Kate, belki sen de denemek istersin. Tabii istiyorum. İster misin ama almayacaksın. Böyle büyük bir biberli pasta senin beklerken neden benim pastama ihtiyacın olsun ki? Hadi başla. Umarım birkaç ısırıktan sonra burada yangın çıkarmam. Bol şans dileyin. Ağzım yanıyor, korkunç. Bir daha ağzımdan bir ısırık almayacağım. Bu gerçek bir işkence. Öyle mi? O zaman ceza çarkına başvurmamız gerekecek. Bakalım senin için ne ceza olacak? Tabasco. Yani pastanı daha da acı hale getirmem gerekecek. Ve bu konuda tabasco sosu bana yardımcı olacak. Ne yapıyorsun? Dur. Şimdi maviden kırmızıya döndü. Ne korkunç. Şimdi kesinlikle yanacağım. Eğer burada bir yangın çıkarsa o senin sorumluluğunda Tom. Ne kadar acı. Ağzımı bile hissetmiyorum. Ayrıca kulaklarından da buhar çıkıyor. Of of, sanırım uçtum. Nereye? Pastayı kim bitirecek? Görünüşe göre bu sefer tekerleği kendimiz durdurmamız gerekiyor. Bunu gözlerimiz kapalıyken yapacağım. Bu da ne böyle? Mayonez ve turşu mu? Salata yapmayı planlamıyorum ki. Beklemek zorundayız. Kesinlikle şanslı olmalıyım. Bu hiç adil değil. Tekrar oynamalıyız.
No.
Her şey çok dürüst. Ve eğer hile yaparsan ceza çarkını almak zorunda kalacağım. Peki çikolatam nerede? Nutella'ya ve Bueno'ya ayrılırım. Gördüğüm en yüksek kalori burgeri pişirmem gerekecek. Mayonez çok kötü. Sanki sadece yağdan yapılmış.
Ama Nutella süper resmen. Onu sürekli yerdim. Pastanın üzerine mayonezi nasıl sıkacağım? O kadar kalın ki. Bu onun çok şişman olduğu bir kez daha kanıtlıyor.
Awesome!
Var bir fikrim. Nutella da çok. Bu yüzden macun yapar kimi yaptığı gibi çalışacağım. Sadece pastayı çikolatalı makarnaya doldurmamız gerekiyor. Belki de hayatımın en lezzetli çikolatası budur.
Okay.
Şimdi sadece pastayı pastanın üzerine bir rulo ile dağıtmak kaldı. Böylece eşit derecede lezzetli olacak. Ben de denemeliyim.
Uh-oh.
Oo, şimdi yüzüm tamamen çikolatalı. Ve bu harika. En azından bir yerlerde lezzetli bir şey deneyeceğim. Aptal mayonez hala dökülmüyor. Hadi. Nihayet. Ama bu sadece iğrenç görünüyor.
Bingo!
Pastamla bir şeyler yanlış. Belki de yeterince düz değil. Tekrar kontrol etmeliyim. Bu arada ben de ruloyu ödünç alacağım ve mayonezleri her yere dağıtacağım. Neyin yanlış olduğunu anladım. Yukarıdan biraz daha da şey yapmak gerekiyor.
Really?
Bu ne? Bu nereden geldi? Mayonez mi? Kate, sanırım bunun kimin suçlu olduğunu biliyorum. Pastamı mahvettin. Kafamızı neden koluma yordun? Beni nasıl rahatsız edeceğini bileceksin. Çıkarmama yardım et. Yok fazladan zamanım. Hala pastanın üzerine çikolata koymam gerekiyor. Bu arada bu çok sorumlu bir iş. Mükemmel oldu. Peki ben ne yapacağım bunlarla? Bu artık daha zor. Özellikle de elim onun içinde olduğunda. Bak nasıl bir pastam oldu. Çok çikolatalı ve çok büyük. Ben de öylesini istiyorum. En azından denememe izin verir misin? Ben de sana pastamı ısmarlayacağım. Senin mi? Çok çirkin görünüyor. Hayır, benim çikolatalı mucizem bana yeter. Ne kadar lezzetli. Millet, herkese böyle bir pastayı denemenizi tavsiye ederim. Bu tarif edilemez bir his. Ben de denemek istiyorum. Sanırım bu kadar heyecanlanmayacağım. Yüzünü görmeliydin. Berbat bir pastam var. Bu sefer bana ne düşecek? Vay canına, pamuk şeker. Harika. Umarım benim için de lezzetli bir şeyler olur. Of ya, sadece küçük mumlar.
Bunlar yemen gereken mumlar. Buna bakıp çok güleceğim. Ama benim bir sürü pamuk şekerim var. Sadece yemek yemekle kalmaz. Aynı zamanda ondan gerçek bıyıklar da yapabiliriz. Ve sadece bıyık değil, sakal da. Şimdi ben korsanım. Yine de pamuk şeker harika bir şey. Lezzetli ve çok kullanışlı. Haklısın. Ayrıca ben de pamuk şeker istiyorum. Umarım senin için sakıncası yok. Gerçekten çok lezzetli.
Awesome!
Lezzetli mi? Bunu nasıl cüret edersin? Tüm pamuğumu geri ver. Ona dokunmana izin vermedim.
Hey!
Şu an pastayı süsleyeceğim. Her milimetrik pamuk yünü benim için çok önemli. Ve pamuktan çok güzel figürler yapabilirsiniz. Tavşanlar ve hatta bir ördek bile. Lezzetli ve büyük pastamda çok havalı görünecekler. Şimdi bu mucizeyi deneme zamanı. Çok lezzetli, düşündüğüm gibi. Mumlarla yapılan pasta tabii harika da ama nasıl yiyeceğim? Onları sadece üflemem gerekiyor. Ama bu çok havalı görünüyor, itiraf etmeliyim. Haklısın. Kek harika oldu. Şimdi mumları yakmanın zamanı geldi. Daha da havalı olması için. Şimdi her şeyi havaya uçurabilirsiniz. Bu komik mi? Alarm senin yüzünden çaldı. Şimdi hepimiz ıslanacağız. Ben ne yaptım hiçbir şey göremiyorum. Aptal su. Tom, bunların hepsi senin yüzünden. En azından pastanın zarar görmemesi iyi bir şey. Benimki yararlandı. Yine de hala inanılmaz derecede lezzetli.
Awesome!
Benim de deneme zamanım geldi. Tabii ki mumu hissediyorum ama pasta hala harika. Sevindim. Pekala, şimdi ilginç bir şey olacak. Donat istiyorum. Bana donat hazırlayın. <laughs> Bu kolay bir şey.
Okay.
Tamam, yapacağız. İyi seçim. Yine yemek yapmaya başladılar mı? Pekala, hamur hazır. Donatları özel bir şekilde keseceğiz. 3 tane. Tam gereken. Tavayı ısıtmanın zamanı geldi. Asıl önemli olan doğru sıcaklığı ayarlamaktır. Daha fazla yağ.
Oh, come on!
Evet, kolay görünüyor. Hop, işte. Tom, büyük anneni kalp krizine sokma. Sakin ol, her şey tamamdır. Ups, sırada ne var? Ya, kesinlikle öyle. Tamam, sanırım bu kadar yeterli olacak. Şimdi ısınmasını bekliyoruz.
Ne? Zaten kızarttınız mı? Tamam, o zaman ben de koyacağım. 1, 2, 3. Kabus. Yağ fışkırıyor ve ısırıyor. Tom, neden bu kadar çok döktün ki onu yani? Evet, donatlarımı kurtarmalıyız. Ne kadar korkunç. Sanırım bir şeyler ters gitti. Donatlarım mahvoldu. Hayır. Bu bir başarısızlık. Üzülme tatlım. Hadi ama. Ama benim donatlarım neredeyse hazır. Onları süsleyeceğim. Buradan keseceğiz. Evet. İnsan gözleriyle yiyor. Bu nedenle dış görünüş en önemli şeydir. Her şey mükemmel olmalı. Bellissimo. Evet, oldukça iyi. Ama donatlarım süslemeden bile iyi olacak. İşte böyle. Çok iyi iş çıkardınız ya ben. Bir fikrim var. Biraz peynir. Süper. İşte böyle. Ve onu donat şekline dökelim. Süs içinde en sevdiğim Cheetos'u alacağım. Biraz çekiç işi. Donatın ne olduğunu biliyor mu acaba? Tamamdır. Onu süs olarak kullanıyorum. Hadi. Evet, güzel olmalı. Harika görünüyor. Ama bir şey eksik. Aa, büyük anne, bunu senden alabilir miyim? Tamam, al şunu. Teşekkürler. Tavayı atabilirsin ama ocak işe yarayacak. Sonra folyoya ihtiyacım var. Pekala, peyniri donatlarımı saracağım ve onları doğrudan ocağın üzerine göndereceğim. Bekleyelim. Görünüşe göre her şey hazır. Servis yapabiliriz. Harika. Nerede kaldınız? Vay canına, ne kadar havalı ve çok farklı. Bununla başlayacağım. Vay canına, lezzetli görünüyor. Vay be, ve içinde de dolgu var. Bu gerçekten lezzetli. Pekala, burada ne varmış? Güzellermiş. Deneyelim. Bu sade bir donat mı? Peki değil. Bu ne peki? Vay canına, bu peynirli donat. Bu harika resmen. Yine de tatlıyı daha çok seviyorum. Şef, sen kazandın. Evet, biliyordum zaten.
What?
Pekala, sıradaki sandviç. Sorun değil. Hayır, beni yenemezsin.
Okay.
Ah, bunu biliyorum. Ama tatlı bir sandviç yapacağım. Biraz Nutella'ya ihtiyacım olacak.
Tamamdır. Sürelim. Hazır. Bundan sonra marshmallow'ya ihtiyacım var.
Come on!
Mükemmel. Harika. Ve tabii ki çikolata.
Oh, really?
Ayrıca gökkuşağı jelibonlar da eklemeliyim. Sosu unutma. Güzel olacak, tatlı ve güzel, hazır. Birazdan şundan ekleyelim. İşte böyle. Hazır.
I've got it. Oh, come on!
Kabus ne kadar şeker. En sıradan sandviçimi yapacağım. Biraz jambon, peynir. Ve geriye kalan tek şey hepsini kızartmak.
Awesome!
Harika.
Okay.
Ve şimdi çeviriyorum. Ve hazır olacak. Tanrım, hiç ilginç değil. Pekala, ekmekleri iyice kızartırız. Perfecto. Marul yaprağı, domates ve şimdi sandviç ve etsiz mi? Bu ne böyle? Gizli içeriğim Fransız salyangozları. İşte böyle. Korkunç. Bu güzellikleri kabuğundan kurtarmalıyız. Şu an kendimi kötü hissedeceğim. Hey. Bu lezzetleri asla anlamayacağım. Ayrıca kabuklar da var. Bu midye sandviçime çok yakışacak. Bu iğrenç bir şey. Vay canına, çok korkunç. Buna yüksek mutfak diyorlar. Bir şey eksik. Tabii ya. Doğru blue peyniri. Deniz ürünleriyle harika gidiyor. O kadar yeter. Bu son damlaydı. Büyük anne dayan.
Oh, man!
Pekala, işte hazır.
I've got it.
Kabus. Peki ne var? Hazır mısınız? Vay canına, güzel sandviç. Bununla başlayacağım. Ay! Bu ne? Bu iğrenç bir şey. Korkunç. Berbat.
Oh, no!
Bu daha lezzetli görünüyor. Deneyelim. Nefis. Tatlılara bayılırım. Çok lezzetli. Pekala, sonuncusu.
Ne kadar lezzetli. Bu süper resmen. Büyük anne çok iyi. Tebrikler. Yaşasın, yaşasın. Peki sırada ne var? Şimdi Sezar istiyorum. Süper. Sonunda. Peki ne ki o? Hadi başlayalım. Domatesleri kesmek göründüğünden daha zor. Bu ne böyle? Dayanın domatesler. Sizi göstereceğim. Hey, ne yapıyorsun sen? Dikkat et genç adam. Bu çok kolay. Bak. 1 ve 2. 1 ve 2. 1 ve 2. İşte hazır. Marul yapraklarına ekliyoruz. Peki tavuk olmadan olamaz tabii. Bol bol. Hazır. Harika. Beceriksizler. Bir fikrim var. Biraz taze roka. Ve bol miktarda tereyağı ekleyelim. Hepsi bir karıştırıcıda ve iyice çırpalım. Açıyoruz. Hazır. Kendini beğenmiş. Küçük bir tencereye ihtiyacınız olacak. İçine her şeyi döküyoruz. O ne yapıyor ki? Hiçbir fikrim yok. Çok garip. Tamam neyse. Büyük bir şırınga ve bir tüp. Ve sihir oldu. Moleküler mutfaktan sosis.
Okay.
Marul yapraklarını,
Come on!
domatesleri ve tabii ki tavuk.
Come on!
Bu tür parçalar oldukça uygundur. Ve biraz kraker. Ve tabii ki peynir. Çıtır çıtır olacak. Hazır. Kesinlikle neredeyse unutuyordum. Biraz peynir rendelemeliyim. İşte böyle. Hey, neler oluyor? Sebzeleri kesmek çok eğlenceli. İşte yine işe yaramıyor. Buldum. Bende harika bir sakızım var. Onu marul yaprağı olarak kullanacağım.
Okay.
Marmelat gözüyle süsleyeceğim.
Awesome!
Marshmallow ve jelibon solucanlarını ekleyeceğim.
Çılgınlık. Hazır. Bu ne ya? Kate, hazırız. Pekala bakalım. Şununla başlayacağım. Aa, peki ne bu? Ay, berbat bir şey. Kesinlikle hayır. Burada neyimiz varmış? Evet. Sade salata. Sıra dışı bir şey yok. Ve burada ilginç bir şey var. Ama bu çok lezzetli. Bu kesinlikle kazandı. Yaşasın. Evet, zafer. Sanırım hepsini alacağım. Sipariş veriyorum.
What?
Aa, kapıyı çalıyorlar. Muhtemelen bir paket geldi. Tamamdır, kim var? Aa, kurye merhaba. İşte paketiniz, iyi günler. Aa, kocaman. Pekala, hadi açalım. Hadi şu eski şeyi atalım.
What?
Yardıma ihtiyacı var, hadi. Bunu birlikte yapalım. Ben de çöple ilgileneceğim. Onu kaldırmamız gerekiyor. Tahtalara ihtiyacımız olacak. Ve bu işte.
Okay.
Tamam, şimdi bunu böyle vuracağım. Profesyonelce yapacağım. Birkaç hareket ve hepsi hazır. Aa, elbiseme ne oldu? Benim pembe güzel elbisem. Turuncuya bayılırım. En sevdiğim renk mavidir ve tabii ki duvarları da mavi yapacağım. Bu çok güzel olacak. Her şeyi boyayacağım. Harika, muhteşem resmen. Boyayı da kaldıracağım. Burada yeterince yeşil renk yok. Yeşil duvarlara bayılıyorum. Ve daha parlak şeyler severim. Çok güzel. İşte böyle daha iyi. Hey, bunu neden yapıyorsun? Pembeyi kesinlikle çok severim. Ama bu duvarları biraz süslemem gerekiyor. İşte baksanıza, çok daha güzel oldu. Birazcık tararım. Ve böyle çok daha iyi olacak ve daha dikkatlice. Aa, bir şey damlıyor. Güzel turuncu renk muhteşem. Pekala kızlar, her şey hazır. Uyuma vakti. Ay, çok sert. Başım döndü. Ah, ne yapsam? Aa, bir fikrim var. Biraz egzersiz yapalım. Sopayı da aldım. Pekala, geliyor musunuz? Ne var sende? İşte gelsene, üst kata yastıkları koymama yardım et. Neden olmasın ki? Ne yapacağımı biliyorum. Bu yastığı alacağım. Yakala. Harika. Teşekkürler. Evet, tam isabet. Ben de bu yastıkları istiyordum. Tamam, bir tane daha. Harikadır. Birisi de eksik. İşte burada. Al şunu. Nerede? Yakaladım.
Ah, hayır, kabul ediyorum. Yanlış yaptım.
What?
Bu ne böyle? Bu benim biyoloji ders kitabım. Üzgünüm, lütfen istemedim. Bu benim suçum değil ama ben şimdi gitsin. Aa, ne oldu? Bu ne böyle? İlginç bir kutu. Bunu açmam gerekiyor. Ama önce yatağıma koyacağım ki kimse fark etmesin. Orada çok ilginç bir şey var kesin. Vay canına, güzellik. Basketbola bayılırım. Basketbol ve spor benim en sevdiğim şeyler. Bakalım başka ne var? Evet, bununla da süsleyebiliriz odamı. Halter müthiş. Onsuz ne yaparım? Aa, buldum. Buraya asacağım ve en sevdiğim bambulları üzerine takacağım. İşte böyle. Ben güçlüyüm. Bu çok güzel. O süsledi odasını ben de istiyorum. Mavi kutuda ne var? Aa, evet, kitaplarım için güzel bir raf. Evet, böyle sanat, astronomi ve Japonca ders kitaplarımı buraya koyacağım. Ve tabii ki ampulleri de asacağım. Yoksa nasıl okurum? Karanlıkta okumayı sevmiyorum. Ve gözlerim yoruluyor. Aa, en sevdiğim oyuncak. İşte yastıklara ihtiyacım olmalı. Tamamdır. Ve burada coğrafi harita olacak. Onu buraya yapıştıracağım. Muhteşem. Çok iyi. Uyuyabiliriz artık.
What?
Güzellik yapmalıyız. Peki ya bende ne var? Tabii ki burada yeterince mücevher yok. Eğlenebilmem için böyle figür şişireceğim. Ay ya öldüm, nefes alamıyorum.
What?
<laughs> Ona ne yapıyor ya? Sonunda muhteşem pembe flamingomu şişirdim. Ayrıca pembe yastık da var. Çok havalı olacak. Başka ne var? Kelebekler ve parlıyorlar. Müthiş. Ayrıca kalpleri de yapıştıracağım. Çok romantik. Şimdi burası çok eğlenceli, yumuşak ve rahat.
Hooray!
Bakın harika iş çıkardınız. Bakalım yeşil kutumda ne var?
Let's go!
İlginç bir şey. Hepsini böyle yapıştıracağım. Aa, bunlar da odam için mükemmel. Süper, buraya asacağım. Burada raf da olmalı. Lav lambası harika. Koyu yeşil yastıklar yatağıma stil katacak. Sadece muhteşem.
Ben bir şeyler yemek istiyorum. Buldum. Sipariş edeceğim tabii ki McDonald's'tan.
Yummy.
Aa, geldi bile. Çok güzel. Merhaba. Siparişim için teşekkürler. Hoşça kalın. Muhteşem. Sonunda yiyeceğim. Ne var burada? Aa, kirazlı turta ve kek. Çok lezzetli bir şeysin. Yiyeceğim. Yeşil benim rengim. Çabuk buraya ver.
Come on!
Tamamdır. Of ya. Tamam neyse bakalım başka ne var? Hamburger mavi pakette. Onu istiyorum.
What?
Hey, bu benim için. Onu bana ver mavi. Harika. Ay, salatalı çörek en sevdiğim. Tamamdır. Of ya ben ne yiyeceğim? Aa, başka bir hamburger daha var. Harika. Ay görmese sessizce yiyeceğim. Hayır gördü. Al tamamdır. Of götür işte. <laughs> Ne kadar lezzetli. Tam da acıkmıştım. Burada bir şey kaldı mı artık ya? Siparişimden bir şey kalmadı. Nasıl oldu ya böyle?
What?
Aa, hadi sallayalım. İşte vay. Peki ne yiyeceğim? Sos mu? Dünyadaki en lezzetli yemek değil. Ama neyse tadına bakalım. Yani fena değil. Böyle yiyeceğiz işte. Ya ne yapacağım? Bu değil, bu da değil. Ah bu ne böyle?
What?
Aa, telefonumun şarjı bitmiş. Peki ne yapacağım? Çok sıkıcı. Kızlar ne yapıyor acaba? Hepsi telefonlarında oturuyorlar ya. Of ben bir şey buldum. Yeşil kutuma bakalım. Ha işte bu. Anlıyorum eğlenceyi. Gerçek havalı televizyon. Rahat odama zar zor sığdı. Buraya da şık Sony PlayStation'ımı koyacağım. İşte şimdi oynayabilirim. Hey kızlar. Oynamak isteyen var mı? PlayStation'ım var. Aa, evet ben geliyorum süper. Hadi eğlenelim. Al bu senin için. Harika ne oynayacağız? Şimdi seni yeneceğim. Hayır ben seni. Evet bu çok havalı. Hey orada neler oluyor? Ben de istiyorum birlikte yapalım. Bakalım ne varmış orada. Merhaba kızlar.
What?
Daha önce gelmeliydiniz. Of ya ne yapacağız?
Aa, benim bir fikrim var. Ne demek istiyorsun? Bak elimde ne var? Pembe monitör. Ama hepsi bu kadar değil. Sadece ikimiz için güzel VR gözlüklerim var ve özel uzaktan kumandalarım. Şimdi inanılmaz derecede eğleneceğiz. Benimle Minecraft oynar mısın? Harika, süper. Bu PlayStation'dan daha eğlenceli. Pekala, hadi bakalım. Al kumandayı. Şimdi güzel eğleneceğiz. Vay be, bak ellerinde ne var? Minecraft VR oynuyorlar mı? Vay canına, ben de istiyorum. Ben de, hadi bir bakalım. Merhaba kızlar. Ne? Neden bizi rahatsız ediyorsunuz? Hayır, zaten meşgulüz. Ne kadar kabalar, oynamamıza izin vermediler.